Merhaba ben Aral Savlan. Yalnızlık Krishna'ya mahsus der Hindular. Bir köpüş aldım ama hala yalnızım. Ne yapmalı, hep evde karantina. Biliyor musunuz? Korona bizi hiç eğlencemizden geri komadı. Gidin Kadıköy sahile bakın. Herkes çimenlerde yuvarlanıyor. Aman ne güzel. Çok güzel. Cool olmak lazım abi. Cool olmanın en güzel yolu da bu zaten. Maske takmamak. Niye? Çünkü cool insana virüs isabet etmez. Saçın bozulmazsa hasta olmazsın. Bu Kadıköy zihniyetidir, eğlen. Eğlen, öl. Korona ne ki zaten? Minnak bir virüs. O kadar minnak bir şey ne yapabilir ki? Biz süper kahramanlar gibi değil miyiz abi? Cool hipsterlarız. Hipster'ıp gidin oradan. Hipster'ın. Tabi takmayacağız maske. Giymeyeceğiz eldiven. Çünkü biz süper kahramanlar gibiyiz. Kimse beni Yoğurtçu Parkı'nda Pokemon avlamaktan alıkoyamaz. Virüs bize bir şey yapmaz, paralel geçer. Zaten minnak bir şey. Evde otur otur bir yere kadar. Gerçi ben hiç evde kalmadım Türkiye. Çünkü arkadaşlarımla role play yapmak için Moda sahildeydim. Çimende yuvarlandım. Köpüşümü gezdirdim. Cool oldum. Ki ben cool bir insanım. Para cezası çıkmış. Protesto için maskeyi götümüze takıp sahile indik. Bekçi abiler geldi. Hepimize ceza yazdı. dokuz yüz T L. Yani bir şey değil. Ucuz. Ödedik. Maskemizi takmadık. Özgürüz biz abi. Özgürüz. Hadi eyvallah.